Benim hayatta en nefret ettiğim bir kapıdan çıkarken çabuk gel derim.
Selam arkadaşlar. Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Rahmetli babam. Aşağıdan git, damga fırlayacaksın.
Herkese günaydınlar olsun.
Daha kapıdan adım atmam çabuk gel. Gelmiyor.
Günümüz aydın olsun. Kazançlarımız bereketli olsun.
Ben dükkanda şeydeyken, bayiden varken nefret ediyorum.
Biz Alanya'da gezmeye devam.
Üç sefer toplandı bir döverdi. Üç sefer toplandı döverdi.
Gürbüz'ün kuzenine geldik.
Döver adam.
Ülkücüğüm videolarımda da var.
Bir derdi dayı, iki derdi.
Ülkücüm Alanya'da yaşıyordu.
Bazen şaşırırdım. Ya ikide mi üçte miydi?
Şöyle ellerine sağlık.
Şu omuzlarım var ya, vurduğu zaman var ya, dövmek zaman böyle kaşındırım.
Bizi kahvaltıya aldı. Olmazsa olmaz görümcem.
Hayvan bayağı kaşınır alıştım ben.
<laughs> De. <coughs>
Alıştım.
Ben de kalacağım.
Biraz merdivenlerden çıktı da nefes nefese kaldı.
Aşağıya git. Tekelden sigaraları getir.
Ülküm şöyle
Bayiye git.
Sen geleceksin.
çok güzel bir kahvaltı
Sıfır yumurtayı dağıt.
Evet,
Benden başka yok dükkan başında.
hazırlamış.
gelecek.
Bir de onlar dağıtır gelir.
Ay dayı, dayı şu tarafa geçer misin? Bak videoda çıkıyorsun.
Hepsi gelecek.
Gel dayı şöyle.
Azıcık göründün.
Evet, hepsi gelecek.
Dayımı rahatsız ediyorsun ya.
Hı. Şöyle tek tek ne hazırlamış ülkeye bir bakalım.
Dedim ki üç ay gelirim. Bak dedim ben burada çabuk gel deme.
Ev ekmeğimiz.
Alınacak bir var alma.
Hepsini saymayacağım.
Var, biz de kazanacağız siz geleceğiniz diye.
Şöyle göstereceğim.
Ha. Dayısı Almanya'dan gelmiş.
Ablam kendine tabak hazırlıyor.
Ee, o demain matin, on part, Eskişehir'e gidiyoruz demain matin.
Nihat'ın
Türkler her şeyi dolduruyorlar ya.
Hmm.
Kaçta gelecek dedim. Beşte.
Onun gibi. Otele gittiklerinde.
Kahvenin önüne oturdum. Karşı karşıya. Evle karşı karşıya.
Ülkücüm eline sağlık. Çok güzel kahvaltı hazırlamışsın.
Onda da rahmetli operasyonu var.
Ya benim bacım başkadır ya.
Sıfır arabayı çekerdi.
C'est-à-dire,
Üstü çadırlı.
Bacım başkadır bacım.
euh, avec le but, c'est dix heures.
Vallahi serpme kahvaltı hazırlamış.
O da otel.
Vallahi billahi ha.
Her zaman ben aynı böyle hepsini de böyle hazırlarım sabah.
Harika olmuş.
Avec la voiture.
Kocana da mı böyle hazırlıyor?
Evet.
Ama tabii o koca
Avec la voiture, c'est six heures.
Vallahi
Aman bacım.
Et avec le
<laughs> Aman
tabii
pied,
bacım.
o koca iyi ya olur yani.
Dedim saat kaç dedim.
Vallahi billahi.
Dedim beş. Bugün dedim pazartesi sen dedim cumartesi, dün pazartesi
Tabii.
Non, on s'est on s'est arrêté à gauche, à droite pour
cuma günü akşam.
Acaba kaç karı kocasına
promener. On a
Dedim ben sana
böyle hazırlıyor?
regardé partout.
söylemedim.
vallahi
Beş çok.
Bak kahvaltı hazırlamış ablam.
Kaşaşlı.
Bak bak ablam kahvaltı hazırlamış bak.
Yenge gel kocana böyle kahvaltı hazırlıyorum.
Çok rahmetli oldu.
İnadım inat diyorsun.
Merhaba.
Yo beş mi?
Merhabalar.
kim o?
Nasılsın tatlım?
Ama bazı şeyler de
He he.
Aynen ya, aynen ya.
Ha, bak bu da bu da şey Ülke ablam.
Yengem de telefonda konuşuyor kızıyla.
Bak Sinem.
anayın da geçti, babayın da geçti.
Merhaba. Şeyi söyle bizim şeyi.
İyi misiniz diyor.
Şu andaki yaşadıkları evlendikten sonra onun için bazı şeyleri frenle.
İyiyim iyiyim, siz nasılsınız?
Soner'in ablası diye.
Vallahi burası da çok sıcak. Biz de kahvaltıyı aldım bugün
Şu tarafta konuşun gidin de.
Yo yo inatma.
annengili.
Bak ben dün gece beni aradı.
Anca gelebildiler. Hem sabah hem öğlen yemeği.
Ben on bir on iki gibi gece.
Brunch, brunch.
Beni aradı.
Tamam, hadi kolay gelsin size.
Dedim evet saat geç gidiyorum
Hadi dayı.
C'est la sœur de Soner.
eve. Yanına gidiyor. Biraz daha gitmem biliyor musun?
Soner'in ablası.
Valla.
Oui, à elle, oui.
Şey, ne göstersen o.
Ah, çaylarımız da geldi. Tam fotoğraf çekecektim.
Ouais.
Altı dokuz yirmi.
Ok kuzum. Haydi öpüyorum anneciğim.
Üç ay
Hadi bye bye. Ouais.
altı.
Euh, non, euh, trois semaines, ça va faire trois semaines.
Ben araba dayı geçiyorum.
Euh, mardi.
Aman yavaş, masam sallanıyor.
Şuraya koy Ülkü.
Masam sallanıyor, yavaş gürbüz.
Şuraya.
Oldu kuzum. Haydi öpüyorum annem.
Masam kırık da.
Hadi bye bye.
Tam vergi borçlu oluyor.
Şuraya koy.
Allah versin ya.
Nasıl?
Çocuk gördükten sonra ben, ben otobüste geçeyim. <laughs> Onun için.
Heh.
Üç hafta
Artık bizlere afiyet olsun.
Her yerim böcek ya.
Videomun sonu ne getirir bakalım. Bir tane videom var arkadaşlar.
Bizi çivi senin
Onu akşam çektim.
Ha yukarıda.
Hemen biz kahvaltı yapana kadar
Şu çantamı ver, bir güncellemem var ya.
onu size göndereyim.
Tamam ben siz yiyin hadi.
Ne?
Ne?
Bakayım dur.
Ne istiyor?
Beraber otur ya.
Tamam yiyin ya, tamam tamam.
Ülkümün evinin güzellikleri.
Dayı börekten al.
Alırım alırım.
Kocaman olmuş.
Brokuru nereden getirdin? Emin damdan mı getirdin?
Neyi?
Brokuru diyor canım.
Akşam yaptım.
La.
Güncelleme.
Nereden güncellemesi?
Bilmiyorum, var mı?
Var.
Senin şeyin yok. Bir tek onlar var.
Alırım alırım ben. Sen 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 şey etme, alırım.
Ha, tamam. Yemek hangisinden?
Allah ben, ben neli var?
Patlıcanlı var.
Ben alıyorum.
Patlıcan da çok güzel. Bak beni.
Kahvaltımızı yaptık. Ülkümün de ellerine sağlık. Çok güzel de bir kahvaltı sofrası hazırlamış bize. Şöyle oradan da geldik. Ha, Cem Hocam kameraya <laughs> yakalanıyordu. Heh, Cemil gitti. Şurada sitenin içinde birazcık oturduk. Asma yapraklar. Ablamın sitenin bahçesi. Kışın burada yine video çekmiştim. Ne topladık buradan? Limon topladık. Şu anda da limonlar böyle. Ama çok sert. Daha olgunlaşmamış. Sararacak. Bu da mandalina. Şimdi arka tarafa geçip şey toplayacağım. Aa, defne yaprağı toplayacağım. Burası upuzun böyle. Bu Reyyan. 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 Ha. Bunu götürsem acaba tutar mı? Kalmamış. Böyle bahçe yapmış herkes kendi yazlığının arkasını.
Gürbüz de çeşme değiştiriyor içeride. Cem o topu oynadı oynadı gitti. Gideyim bir poşet alayım. Biraz defne yaprağı toplayayım. Defne yaprağı toplayayım dedim. Şöyle. Onu da görünce kameramı tekrar açtım. Neyse ön tarafı da göstereyim sizlere. <clears throat> Bu tarafta yine aynı böyle. Alanya'da gece. Markete gidiyoruz. Şuradan karşıya geçeyim. Bizimkiler önde. Biz de yengemle arkadayız. Ben gideyim şu camiyi bir çekeyim şu tarafı. Bu yolun sonu deniz arkadaşlar. Yolda arabaya da çarpılmayayım da. Şöyle. Burayı çekeceğim. Gündüz fırsatım olmamıştı. Şöyle. Şanlı bayrağımız her yerde dalgalanıyor.
Çifte minareli bir cami. Şöyle ışıkların gözüktüğü yerin sonu da deniz. Oradan gidip geliyoruz. Hemen buradan bu tarafa dönünce de görümcemin evi. Bizimkiler markete girdi.
Bacım bu metro ışıklara belə mi geçeceğim ben?
Nereye?
Işıklara, metro ışıkları var ya.
He, ben de bilmiyorum valla. Ben de yabancıyım. Ama bu tarafta hiç ışık yok.
Belə geçeceğim. Ha bu metro ışıklara nereden geçeceğim? Bu ışıklara.
Ya bir çekilsene salak.
Şöyle görümcemin sitesinin içinde defne yaprağı var arkadaşlar. Telefonumu, gözlüğümü düşürdüm. Defne yaprağı toplayacağız buradan. Aman poşet dit gitti. Gürbüz gel bizi biraz çek de ben de toplayayım. Onu şuraya koy da bizi çek biraz.
Ben içeri geldim.
Şuraya çıksanız da toplasanız şöyle üstüne çıkın da toplayın.
Oraya çıkacağım he. He? Ama ne bu yapış yapış olan?
Benim burada mı şey mi?
Ha?
Şey patlıcan.
Neyi?
Defne.
Nasıl kokulu görüyor musun? Poşeti mi?
İnşallah kurur. Hmm, şey olmuş. Ama bunlar hasta abla.
Neresi?
İşte bak. Görüyor musun? Hepsi mi öyle acaba?
Dedi ya Osman hasta değil.
Ama hiç boşuna toplama bak hele.
Osman dedi ya hasta değil.
Yok yok. Ne o? Baksana yenge. Yenge videoya geliyorsun bak.
Aa, alma alma alma. Hepsi öyle.
Videoya çıkıyorsun. Çekil yenge.
Toplama toplama toplama. Toplama. Hepsi öyle ondan yap.
Toplama bir mantarlarından alayım.
Toplama.
Yok yok gerek yok.
Ha?
Hepsi öyle.
Ya kadını neden çekiyorsun?
Yıkayayım da bakayım bir çok mu hasta.
Ha?
Yıkayayım bakayım bir.
Başka yok değil mi?
Var şu şeyde var.
He, oraya bakalım.
Girişte var.
Ha.
Ama o da iyi değil, iyi kokmuyor, hasta.
E, bu da, bu da aynı olmuş. Boş ver ya. Boş ver.
Bakayım dur bir şey yapabilecek mi? Bir şey.
O nerede? İçeride mi?
Dur, girişte.
Ha. Nereye? Bu tarafa mı çıkacaksın?
Hayırlı olacak.
Oranın suyu aktif mi? He, aman git elim yapış yapış oldu. Şuraya çöpe koyalım. Çok ışık duruyor mu? Karanlık çekiyor. Bizim araba da burada. Ama çok karanlık duruyor. O tarafta. Neyse içeriye girelim artık. Bakalım neredeymiş. Selam arkadaşlar.
Hangi
Kısa short videoma hoş geldiniz. Biz Afyon'dayız arkadaşlar. Afyon'a geldik artık. Buradan Gürbüz ekmek kadayıfı alacak. Burayı da görünce hemen videomu açtım tabii.
Cemo da yan mağazaya gitti. Su peşimi bırakmıyor. Vallahi Alanya'yı bıraktık geldik. Afyon sınırlarına girdik. Buz gibi. Şöyle Afyon'dayız. Yağmur da yağdım yağacağım. Bak benimkiler nereye gitti acaba? İki yönlü akıyor.
Hani nereye gitti o? Alabilirse kadar gitti.
Bildiği bir yerdir zar.
Bilmiyorum.
Birazcık da Afyon'da video çekeyim.
Bak şuradaki yeşil duvar var ya, yeşil duvarlı taraftan
Gürbüz gitti, biz de peşine gidiyoruz.
Nereye gitti bilmiyoruz ki, biz gidiyoruz. Bilmiyorum ki nereye gitti.
Sende numarası varsa ara bir yenge.
Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor kayboluyor?
Beni niye arıyorsun ya? Sabahtan beri video çekiyorum, beş yüz kere aradın Gürbüz.
Ne?